Arkadaşlar ikinci bölüme hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine Kamuran arkadaşımız var. VS attığımız videoya hoş geldiniz. Hadi bakalım başlayalım. Bu ikinci bölüm arkadaşlar, Kamuran'la VS atıyoruz. <laughs> VS atıyoruz değil de oynuyoruz. Birinci Kamuran'da oynuyoruz abi. Ama şu anda VS'deyiz. Bütün çollar da uzanmış, bir şey mi var ya? Ha orada. <laughs> Orada. Kalkan. Kalkan açtı adam ya. <laughs> Adamı bir türlü zehirleyemedik. Gel lan. Oğlum adam Edgar almış, bize artistlik yapıyor. Ha, yükü bana bıraktı. Uy, süper atlayacak. Sonra da işte tamam, taktiği çözdüm. Ama oğlum bana beleşe yük kaptırdı. Kamuran biz önce bir yük toplayalım. Şöyle yük toplayalım aga. Kamuran orada ne AFK gibi bekliyor. Dur öldüreyim bari. Adamı ufakken öldürseydik iyiydi. Çünkü adam çıldırdı. Hadi oğlum hadi. 4 yük yapmayı başardık. Oğlum. O yakından vuruyor. Ben de uzaktan. Atlayacak. Vallahi atlayacak adam. Adam atlayacak. Abi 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 abi. Ulan bir vuruştuk. Bir vuruş daha vursaydım geberecekti lan adam. Neyse ikinci olduk. Ama neyse abi pes etmiyoruz. Hadi bir maça daha hazırlanın. Dur abi. Ben bir savaşı değiştireceğim. Abi yazıyormuş. Ne yazıyorsun kardeşim? Çıkalım şuradan 2 dakika, tamam. Arkadaşlar umarım like atmışsınızdır. Aa. Arkadaşlar bizim Kamuran şey yapmış. Uy, profiline bak. Profilini göstereyim size. 42 savaşçısı varmış. Öbür hesabımda da 32 savaşçısı var galiba. Hadi at videoyu. Hadi at videoyu diyor. Kanka. İkinci, dur onu sil. İkinci bölümü çekiyorum. Dur çeki.
Yorum. İkinci bölümü çekiyorum. Kanka, ikinci bölümü çekiyorum. Yazdık aga. Biraz yazdım kötü de. Özür dilerim. Oğlum, ben savaşçı değiştirmeden olmam kardeşim. Olmaz bende öyle şey. Aa, takımız. Tamam, botlara karşı savaşacağız. Neymiş botlara karşı? Oğlum, botlara karşı odamın haritası mı lan bu? Oğlum, adam kendine harita yapmış. Bundan sonra da bizim şeyle yarışacağız bu arada. Oğlum, bu ne? Nasıl moddur Allah aşkına? Burger. Adam, oğlum botlar kazanıyorum. Mr. P aldık da. Oğlum botlar kazanıyor lan. Oğlum Chester. Oğlum karşıda efsane var. Bizde ne var? Bakalım şöyle. Yedi çok. Yedi çok. Exam bastım. Dememem. Ne? Abone oldu he. Oğlum korkuttu lan oyun beni. Piper Charge. Neyse. Arkadaşlar işte ben şu an Finx açıyorum bakın. Neyse dur. İlk önce yazayım. Görüşürüz mü? Kanka dur diyeceğim. Kanka dur. Kanka dur. İki turda ben de oynayalım. Ben de oynayalım. Oynayalım. Tamam. Kadur. Ben iki turda ben de oynayalım. Biraz okumadı ama olsun. Oynayalım. Şimdi tıkla. Harita oluşturucu. Brawl zeka değil. Barajını seçeceğim. Dostluk savaşı. Hadi bakalım.
Katılma isteği gönderilemiyor. Beklemede olan bir takım davetin var. Ne? Adam ne yapıyor ya? Neyse arkadaşlar. Şu adam bizi bekleyelim. Arkadaşlar aradan bayağı bir geçti ama adam gelmedi. Neyse arkadaşlar, bu iki bölümü atacağım. Şimdi arkadaşlar üçüncü bölümde gelecek. Umarım beğenirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Üçüncü bölümde görüşürüz bu arada.